Hepsi sonraki Survival Games'in kaçıncı bölümündeydik? 5. bölümündeyiz herhalde arkadaşlar. Hatırlamıyorum. 4. de olabilir. Arkadaşlar Para 72 mi bindiniz arkadaşlar? İlk saniye videomu çok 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 mutlu yapıyor arkadaşlar. Siz ikiniz 2 saniyenizi sadece ayıracaksınız. Biz burada arkadaşlar 2-3 saatimizi ayırıyoruz. Yani sadece video beğeneceksiniz. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni bir Skywars videosu çektim. Ve 3 tane el attım. Dakikası da çok güzeldi. Çok eğlenceli de geçmişti. Canım istemedi atmadım arkadaşlar. Şöyle AFK adamları öldüreceğim. Yakında arkadaşlar bir 10. bölümde falan, yani 10. bölüme kadar gelebilirsek 10. bölümde şeye başlayacağım artık. Challenge yapmaya başlayacağım. Öyle arkadaşlar yani. Değişik değişik challenge'lar yapacağım. Adı nedir? Mesela no sword challenge falan yaparım. Veya ne challenge yaparım yani fazla zor olmayan challenge'lardan yaparım. Şey mesela adı nedir ya, neydi? No envanter mesela, envanter açmadan yapılan var ya arkadaşlar. Mesela o. Onlardan yaparım işte ya. Değişik değişik güzel de setimiz oldu. Üçüncü bölümdeki gibi 2 dakikada yine de bir set yaparsak bizim için çok güzel olur. Şurada bir chest vardı abi. İşte bu. Alalım alalım. Yeter. Tamam. Viking gibi de alacağız bir adamlara. Baltacı. Baltacı Mehmet Usta. Taş kılıç. Güzel. Şöyle sen git. Sen de git abisi. Sen gel abisi. Hop. Sen, sen, sen. Sen buraya abisi. Sen buraya abisi. Çok abisi diyorum ya. Abi burada şu chest var ya. Bu chest niye bu kadar kötü ya? Ben bir kere video çekmezken girdiğimde, yok video çekiyorum, baskın yedim. O yüzden video bitmişti. Ya bir arkadaşlar güzeldi. Oradan bir set çıktı. Full aynı set çıkmıştı. Herhalde aynen öyle hatırlıyordum. İyi, şu an iyi gidiyoruz ya. Ama bayağı bir iyi gidiyoruz. Birazdan da adam kesmeye başlarız. Şöyle yemek. Abi siz gidin ya. Sizi sevmiyorum ben. Şöyle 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 sen yürü git. Biri gelse de kessek buraya.
Şu setimize bak abi. Kaç tane okumuz var? Oo abi oyun bizde. Full iron setiz. Sadece pantolonumuz eksik. Taş kılıcız. 3 demir 2 çubuğumuz var ve 20 okumuz ve yayımız var. Oha diyorum. Oha artık yeter. Çok büyük ya. Oo abi. Oyun bizde desem şu an yalan olmaz. Açıkçası da. Kaç kişi kaldı ya bakalım. 6 kişi kalmış. 6 kişi. Çok güzel bir Hunger Games bölümü oluyor. Ya abi çok kolay oluyor ya. Ben biraz çekici olmaz şey böyle çekişmeli olacak arkadaşlar. Böyle ikili takım falan keseceğiz. Zorlaya zorlaya. Keseceğiz ama ölmeyeceğiz bakın. Ya çok rahat bir şekilde iron set oldum. Demir kılıç oldum. Bir de pantolon çıksa var ya. Bir de apple. Bir de olta. Değmeyin keyfimize. Bir sürü şey isterim ama of abi olta çıktı. Şöyle of. Of işte bu. Abi yapma be. Abi yapma be. Abi yapma be. İkili takım. İkili takımsınız değil mi siz? Ya şom ağzımı sikeyim ya. Abi. Abi şom ağzımı sikeyim ya. Hadi senize. Come back bitch. Abi coştum. İkili takımın ebesine kaydım. İkili takımın ebesine kaydım. Abi sizi tek kişi bırakıp kaçacağım ya. İnekse inekler size. İşte şom ağzım arkadaşlar. Ben böyle bir oyun istiyorum ya. Abi ikili takım çok zorluk çıkartacak bize ya. Orada çok iyi set var ya. Bir alırsa onu coştu coştu. Şu an ikili takımı arıyorum. Arkamda da olabilirler. Ağzına sıçtım ama ikili takımın. Böyle bayağı bir ağzına sıçtım. Oltamı çok iyi kullandım. Abi.
Çok büyük heyecana girdim ve strese girdim arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım orada. Biz bir de sıkıştırdılar. Aniden 2-2 vurdular. Arkadaşlar çakmak ve yayımı çok güzel kullanarak oradan kaçmaya başardım. Yarım kalple mi bir kalple mi ne oradan kaçmayı başardım. Şu an bana makro veya hack diyen olursa da ağzının payını vermiş olabilirim. Şöyle bir seni keseceğim abi. Adam eliyle vuruyor ya, yazık. Diamond'ı var. Şöyle abi şimşekten ben biraz uzakta duracağım. Çünkü clean up yemeyi hiç sevmiyorum. Çünkü video çok güzel oldu. Abi tek çakma aldım be. Tek çakma almak istiyorum. Keşke atmasaydım dedim. Abi titredim bildiğiniz. Şöyle bir 4 falan yapalım. Aç. Rahatladım be. 30 saniye kaldı arkadaşlar dikmeçe. Ve kaç kişi var? Uf abi daha 4 kişi var. İkili takım bize çok zorluk çıkartacak. O ikili takımı ben... Yani ikili takım var ama helal olsun makro ve hack değiller. Bu da solo SG bu arada. İbneler yani arkadaşlar izliyorsa sizin Allah belanızı vermesin. Tabii ki de vermesin diyeceğim. Versin mi diyecektim. İkisinden birisi ikili takımda. Ben şöyle abi kaçacağım. Oha artık. Abi siz siktiniz attınız ama ya. Ha bildiğiniz siktiniz attınız siz ya. Ya bu takımda olan bir ibne. Belki ben bunu alabilirim aslında da. Abi hadi. Ya noobs. Fuck you noobs. Fuck you noobs. Next man. Hop. GG. Gel sen de abisi. Sen de gel abisi. Sen de gel abisi. Hadi hadi GG MP. GGVP ne diyeceğimi şaşırdım. Fuck you. Fuck you. You, you, you. Arkadaşlar güzel bir oyunda arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. İkili takımda kestik bu arada.